Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Bugün pazar, akşam olmak üzere. Güneş her ne kadar gözlerimi kamaştırsa da o yüzden güneşe arkamı döndüm. Ee, bugün Kasımpaşa'da e, çok güzel bir videomuz oldu. Hatta iki videomuz oldu. Doğan abimizi çektik. Çok güzel Mardinleri vardı. Ben yokken kaçak gelmemiş. Ali arkadaşımız diyor sen gidiyorsun kaçaklar gidiyor. Ee, ben de şimdi dedim bir videoya başlatayım. Bir de şöyle kaçak kaçak diyelim. Bakalım kaçak gelecek mi? Gelirse bir action olursa sizlerle yine paylaşacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bekle bekle kaçak gelmedi bugün. Bir gün millet kuş mu uçurmuyor? Kuşlar mı akıllandı gelmiyor? Nazara mı uğradık? Bilemiyorum yani. Şu yavruyu alıştıralım, bir sökelim ya. Bir söken yavrumuz olsun en azından. Kaçar gider Ali bizi oyar valla. Kuşlar iyi değil bu arada. İşte garibimin eşini satmışlar. Ha bu arada e, geçen hafta yakaladığımız birçok kuşu ve bize ait, kümese ait birçok kuşu bugün mezata göndermişler ben yokken. Taner arkadaşımız bir koli almış götürmüş. Bakalım bir koli güvercini kaça satabilecek. Ama kuşlarımız hala azalmamış sanki biraz. Bugün temizlik de oldu. Ali arkadaşımızın eline sağlık. Bayağı bir uğraştı, temizledi. Kuşlarda bir kırgınlık vardı. Tüy dökümüne girmişler. Şu yavruya da bir eş bulamadık ya. Evet, yavrularımız var mı yeni yavru? Bakalım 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 bakalım. Ha, bir yumurta var. Senin altında ne var? Yumurta. Evet. Tamam, korkma. Burada delikanlı var. Burada kusuyor. Ha, iyi yakaladım. Afiyet olsun gözüm. Aman düşüyorum az kalsın. Çık çık sesi geliyor. Ha, buradan geliyormuş. Çık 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 diyor, ben diyor ne diyor. Şşt. Evet, baskamız yavruları çıkmış. Bakalım gizli aşkın meyveleri değilse. Burada bir delikanlımız var. Arapçık sende ne var? Yumurta var. Evet, yumurtalar, yavrular her zamanki gibi kümesimizde eksik olmuyor.
O kadar kuş gitti hala maşallah. Kuşlarımız çok. Yabanilerimiz de çok. Olmazsa olmazları. Bakalım son dakika kaçağımız gelecek mi? Hava baya kararmaya başlayacak biraz sonra. Yarım saati falan var.
Aynen, aynen öyle.
İşte, lan yabaniler. Bakıyoruz ufukta kaçak yok. Ama millet kuş uçurmaya başladı. Sağda solda.
Ya ben
Arkadaşımız da uçuruyor. Kız güllü. Totem yapalım, belki kaçak gelir. Kaçak totemi yapıyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Bir, iki, üç. Kaçak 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 kaçak. Yok ya, bu kuşla iş yok. Ne şampiyonu ne şeyi. Tırışka. Tırışka tırışka. Anca yabani gelir. Evet, kaçak nöbetimiz devam ediyor arkadaşlar. Mola veriyoruz. Molamızdan sonra bakalım kaçak gelecek mi? Bu haftanın kaçağı ne olacak? Arkadaşlar tekrar merhaba. Ben kaçak yolu beklerken kuşumuzdan olacağız. Arkadaşımız geldi. Birol.
Çocukluk arkadaşı.
Çocukluk arkadaşımız. Minik miniktik biz böyle kısa donla gezerdik buralarda.
eskiden çocuk
Ee, eskiden çocuktuk, büyüdük, hıyar gibi bir şey olduk. <laughs> Şimdi e, bizim YouTube kanalımızı, videomuzu izleyen Birol arkadaşımızın arkadaşı. <laughs> Bizden kuş istemiş. O da aracı olmuş. Araya adam koydular kuş, <laughs> bizden kuş almak için. Şimdi arkadaşımız geldi.
Kaliteli kuşlar almaya geldim ben.
Ee, vallahi bilemiyorum Ali sana nasıl bir kuş verecek. Artık
Ali Mardin beslemediği için Mardinleri toplayayım alayım ben götüreyim.
al götür.
ama hediye Mardinler var.
Ama yavruları almasın. Şimdi Serhat'ın getirdiği yavrular kalsın.
Tamam. Ben yakalayayım, yakaladığımı alırım.
İşte onu diyorum. Yakaladığını alırsın. Senin kolun çok uzun ha.
Bir tane güzel bir çakmaklı
Senin senin elin çok uzun. Nasıl olacak?
ön tepe, arka tepe.
Eski kuşçu zaten ya.
Bu kuş da eski kuş zaten.
Güzel bir kuş. Arkadaşımıza gider.
İş görür mü? Neye koyacağım? Poşete koyacağım.
Poşetleyelim abi.
Eskiden poşet mi var? Kuşu da poşeti. O zaman yirmi beş kuruş poşet parası alırım.
Bir tane de şunu tut Ali. Bir tane de dişi yakalayayım.
Ama Celal bu poşetli kağıt olduğu için elli kuruş.
elli kuruş. elli kuruş poşet parası alırız.
Bir de dişi yakalayayım.
Kuşlara para almıyoruz. beş yüz lira poşet parası. Adamlar diyor ya, ütü alana çamaşır makinesi hediye.
Bir tane de kağıt mavi arka tepe dişi.
Sen önceden bence bunları gözüne kestirmişsin. Nokta atışı yapıyorsun gibime geliyor.
Ya başka Mardin yok zaten yani.
Ne? O iki tane hediye olan var.
Yavru var. İki tane yavru var. Bir çift Mardin alalım. Arkadaşımız güle güle beslesin.
Arkadaşın ismi ne?
Ercan.
Ercan.
Evet.
Arcan mı Ercan mı?
Ercan arkadaşımız.
Ercan arkadaşımız hayırlı uğurlu olsun. Ee, yani birolu, e, bir, birolu aracı yaptın yani, yoksa vermezdik yani.
Bol bol dua eder.
<laughs>
Bu kuşları da kimseye vermezler. Sağ olsun çocukluk arkadaşımız olduğu için veriyorlar.
Belki o kuşları vermezdik ama bakarsın şimdi iki tane veriyoruz ya, iki tane kaçak gelir bir bakarsın.
Aynen öyle.
Zaten bugün bayağı bir gitmiş kuş. Yakalananların çoğu gitmiş. Bu arada bir arkadaşımıza haber verecektim. Kuş beslemiyormuş ama bizi gelmek istiyordu bize. Ben de geç geldim. Instagram'dan yazdı. Şeyde e, Fevzi Çakmak'ta oturuyor arkadaşın adını şu an. Bende de öyle bir şey var ki isimler aklımda kolay kolay tutamıyorum. Zaten şimdi izleyince anlayacak. Abi dedi sizi görmek istiyorum.
Haftaya artık ya kuş kalmadı.
He? Kuş değil. Kuş için değil. Görmek için bizi.
Başka talibi çıkmadan ben gitsem mi?
Benim için geliyorlar. Benim için.
Ha gelsinler.
<laughs> He.
Arşiv
Başka talibi çıkmadan gitsem mi, biraz otursam mı ya?
Talip kim çıkacak? Bunlar için demiyorum ya.
Ya gelir birisi yok alırım ederiz ben de.
Yok şu saatte kapattık şeyi. <laughs> Kuş dağıtımı kapalıyor. Son, son dakikaya.
Ada kim istese de vermem yani bu kuşları.
Hayırlı uğurlu olsun, ne diyelim.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Eğer arkadaş video çeker atarsa, öyle bir becerisi varsa, bizimkiler çekemiyor o yüzden.
Tamam onu.
Kümesini tanıtan bir video istiyoruz karşılığında.
Evet.
Tamam, onun resimlerinden de atar.
Kümesini tanıtan bir video mutlaka gönder.
Telefonu böyle yan tutacak. Konuşacak. Kuşlarını tanıtacak. Ne zaman kuş beslemeye başlamış.
Abi sunumu, sunumu güzel olsun ama. Celal abim gibi sunumsuz ya.
He, benim gibi beceriksizlik yapmasınlar. Ben beceremiyorum çünkü.
Büyük ihtimal bu kuşlar İzmir'e gidecek.
İzmir'e.
Evet.
İzmir'de kuş mu kalmamış arkadaş?
He. İşte hediye istediler, yapacak bir şey.
Buradan giden kişi mi götürecek?
He?
Buradan.
Evet.
He. Elden gidecek yani.
Benim iş arkadaşım Ercan Bey.
He. Çünkü şu var arkadaşlar, yeri gelmişken şehir dışından bizden kuş isteyen arkadaşlarımız var. Yeri gelmişken söyleyeyim. Biz şehir dışına gönderemiyoruz. Şehir içinde olan, yani İstanbul'da olanlar da kümesimize e, gelip alıyorlar. He, ben kümes ziyaretinde bulunacaksam, elimizde e, kuş varsa bugün yaptığım gibi E, gönlümüzden kopan kuş alıp götürüp arkadaşlarımıza hediye ediyoruz. Ama sadece kümes ziyareti için gittiğimizde normal e, arkadaşlar abi işte e, İzmir'e kuş gönder, abi işte Van'a kuş gönder, kuş istiyorum. Yani imkanımız olsa keşke göndersek ama mümkün değil. Gönderemiyoruz. Bu yüzden bir kere daha hatırlatayım size.
Yok, kendileri gelir abi.
Bu kadar da cömert olmayın ya böyle kuşlar.
İşte ama şey abi kıramıyoruz biz. Olmuyoruz abi.
Bu kadar da cömert olmayın yani.
Ta- tamam. Senin sözünün kıymeti bizde çok var.
Çok <laughs>
Ver. <laughs>
yani bu kuşları alamayız hani hiçbir yerden.
Ver o zaman, cömert olmuyoruz. <laughs> Senden her işin bir ilki var. Bugün cömert değiliz. Ver kuşları geri.
Yok daha verilen mal geri alınmaz.
Nasıl şimdi işine gelince?
Ve- verilen mal geri alınmaz.
E biz parayla satmadık ki. elli kuruş poşet parası alayım.
Aynen abi, kağıt poşet elli kuruş ya.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Al elli kuruş.
<laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere.
Ama elli kuruş deyip geçmeyin. Hükümet yıkılıyor elli kuruş için de.
Evet.
yirmi beş kuruş için pardon.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.